Ne konuşulduğunu, ya arkadaş orada ne konuşulduğunu bugün Kandil'de Murat Karayılan biliyor mu? Biliyor. Ama e, bugün İstanbul'da Zeytinburnu'ndaki Now Stüdyosu'nda Murat Yetkin biliyor mu? Bilmiyor. Hayır. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekiller biliyor mu? Hayır, onlar da bilmiyor.
Kimse bilmiyor.
Yani millet de bilmiyor, vekilleri de bilmiyor. Ama Mazlum Abdi biliyor mesela. Tamam mı? <laughs> Murat Karayılan biliyor mesela. Nedir arkadaş? Yani milletten de vekillerinden de gizlediğiniz nedir? Bir bilelim şunu ya. Hakikaten bir oldu bitti çabası var ama o oldu bitti e, sonuca ulaşmadı. Çünkü biz burada bunu konuşuyoruz. Herkes burada bunu konuşuyor. Nedir? Gizlenmek istenen nedir?
Neyin dışarıda bırakıldığını biz, biz bilmiyoruz.
Yetinin.
Yani ne geliyorsa <clears throat> yorumlar onun üzerine yapılıyor. Dolayısıyla bu eksik bir yorum. Şimdi deniyordu ya İmralı'ya gidilse ne olur, dünyanın sonu mu? E açıklayın o zaman. Yani bu, bu, bu özet, bu, bu kısa özet bize bir şeylerin gösterilmek istenmediğini anlatıyor aslına bakarsanız.
Hı hı, hı.
Bence öyle.
Öyle.